Başlayayım. Yukarıda iki, dört, altı, sekiz, on, on bir tane kelime verilmiş. Aşağıda da on tane ifade var. Demek ki bir tanesi fazla olacak. Ee, burada görmüş olduğumuz ahiret hayatının aşamalarıyla ilgili bir çalışma olacak. Buna dikkat edelim sadece. Ahiret hayatının aşamaları din kültürü branşı, yedinci sınıf din kültürü branşının en önemli alanı konusu diyebiliriz. Şimdi hemen ben başlayayım. Hayatı kıyametin kopmasıyla başlayacaktır. Demek ki kıyamet olayı gerçekleşince bir hayat başlayacak. Tabii ki de bu hayatın ismi neydi? Ahiret hayatı olduğunu söylüyoruz. Ahiret hayatı e, İsrafil adlı meleğin sur denilen boruya birinci defa üflemesiyle gerçekleşecek olan ebedi bir yaşamı ifade eder demiştik. Dolayısıyla şu ahiret kelimesine bir çarpımızı atalım. İki, ahirette bütün insanlar bir meydanda toplanacak. Bu meydanın ismi neydi? Tabii ki de mahşer meydanında toplanacaktı. Bu dünya hayatında yapmış olduğumuz iyi ya da kötü davranışlardan dolayı sorgulanacağımız, bir takım soruların bize yöneltileceği o sorgu sual mekanına da mahşer meydanı diyoruz. E, üçüncüsüne bakalım. Bu dünyada iyi iş, işler yapanlar ne ile ödüllendirilecek? Dünya hayatında iman etmiş, hayatını salih ameller dediğimiz güzel iş ve davranışlar etrafında şekillendirerek geçirmiş olan insanlar gidecekleri yerin cennet olduğunu söyleyebiliriz. Dördüncüsünde bu dünyada Allah'ı inkar edenler ve kötülükte ısrar edenler e, nereye gönderilecektir? Tabii ki de cehennem denilen, Allah korusun, bir yere gönderilecek. Tabii ki de iman etmiş ama hayatında bir takım kötülükler bulunmuş insanlar e, şayet cehenneme giderlerse burada yapmış olduğu hatalarını karşılıklarını gördükten sonra tekrar cennete gidecekler. Ama bu dünya hayatında İslam dinini tamamen reddetmiş yahut İslam dininin inanç ilkelerini, ibadet esaslarını, ahlaki prensiplerini hiçe saymış, alay etmiş, tahkir etmiş, küçümsemiş, hor görmüş, e, bulduğu her sosyal medya hesap ortamında dalga geçmiş, burun kıvırmış. Bu tarz insanlar da tabii ki de yapmış oldukları bu davranışın karşılığında cehennemde olacaklar. Beşincisinde insanın vefatından sonra yeniden diriliş gerçekleşinceye kadar. Şu yeniden diriliş kısmı bizim için önemli. Yeniden diriliş gerçekleşinceye kadar ruhu bir alemde bekletilecek. Biz tabii ki buna kabir alemi diyoruz ya da berzah diyoruz. Kabir ya da berzah denilen bir alemde bekletileceğini söyleyebiliriz. E, altı, insanların yaptıklarını kaydeden meleklere ne denirdi? Biz melekler ve gruplarını özellikle anlatırken e, Allah'ın farklı görevleri kendilerine yüklediği farklı sorumluluklarla e, sorumlu tuttuğu bir takım meleklerin olduğunu söyledik. Bunların bir tanesi kiramen katibin melekleriydi. Bizim iyi ya da kötü davranışlarımızı yazan melekleri ifade eder. Şurada kabir ve berzah deyince hemen bir ok işareti çıkartıyorum. Burada aynı zamanda insanoğluna bir takım sorular soracak olan melek grubu vardı. Bunlar da Münker Nekir melekleri olduğunu da söyleyebiliriz. Şurada yeniden dirilişi kutu içine almışım. Yeniden diriliş için kullanılan kavramda bas muhtemelen az sonra karşımıza gelecek ama şimdiden de onu e, yazmak istedim.
Şimdi vefat eden her insan kabir hayatında, bak burada çıktı şimdi, bir melek grubu tarafından sorguya çekilecek. Bu melekler kimlerdi? Münker, Nekir adlı bir iki melek tarafından sorguya çekilecekler. Ee, bu sorular işte Rabbin kim, peygamberin kim, hangi millettensin, dinin ne gibi bir takım sorular soracaklar. Kötülüğünden korunmak için Allah'a sığınırız. Tabii ki buraya pek çok şey yazabiliriz. Ee, biz buraya şeytanın kötülüğünden korunmak için Allah'a sığınırız. Yahut görünmeyen varlıklar, bunu da yazabiliriz. Ama yukarıda hangisi verilmiş hemen ona bakalım. Başka bir şey var mı? Tabii şeytanın yazılmış. Kiramen katibini işaretledik. Münker nekir var. Berzahı işaretledik. Cehennemi işaretledik. Bakalım geriye neler kalmış. Şimdi öldükten sonra diriliş anlamına gelir. Evet, İsrafil adlı meleğin sur denilen boruya ikinci defa üfledikten sonra gerçekleşecek olan olayın ismidir. Onu da şuraya yazıyorum. İsrafil adlı melek, İsrafil adlı melek sur denilen boruya ikinci defa üflemesi sonucunda gerçekleşecektir. Bunu da ek bilgi olarak yazmak istedim. Ahiretin varlığına inanan kişi, yani bu dünya hayatından sonra ebedi olarak biz ahiret hayatını yaşayacağız. İyi insanlar cennete gidecek, kötü insanlar Allah korusun cehenneme gidecek. Bunun bilincinde olan, bunun şuurunda olan insanlar tabii ki bu dünya hayatında günah işlemekten, yasaklı davranışlar işlemekten elbette sakınırlar. Burada ahiret hayatının aşamalarında benim önemsediğim mahşer kavramını iyi bir şekilde bilmemiz gerekiyor. Bas kavramı çok unutuluyor. Aynı zamanda bu ahiret hayatının aşamaları Y K S konusudur. Yani üniversite sınavına girerken de bu kavramlar karşımıza çıkmakta. Tabii ki orada daha detaylı çıkmakta. Aynı zamanda burada bakıyorum berzah kavramı çok çıkmakta. Ee, bakıyorum başka. Evet, Kiramen Katibinle Münker ve Nekir adlı melek gruplarını iyi bir şekilde bilmemiz gerekiyor. Bunları bildiğimizde eminim ki ahiret hayatı aşamaları ilgili bilgi eksiğimiz kalmaz. Burada olmayan ama önemsediğim bir ahiret hayatı aşaması daha var. O da neydi? Mizan. Burada biz kısaca ne demiştik? İlahi adalet terazisi demiştik. Bu dünya hayatında bizim iyi ve kötü davranışlarımız Kiramen Katibin adlı melek tarafından yazılıyordu. İşte bu meleklerin yazmış oldukları bizim amellerin bulunduğu deftere amel defteri diyorduk. Amel defterleri bu mizan dediğimiz ilahi adalet terazisine tartılacak. İyilikler ağır basarsa inşallah cennete gideceğiz. Kötülükler ağır basarsa ki Allah korusun o insanlar da tabii ki cehenneme doğru bir yolculuk başlayacak diyebiliriz. İşin en temel özeti bu kadar sadece.